Peygamberlerden birine Allah Teala vahyetti ki falan ümmetine benden selam söyle. Faziletli amellerinden dolayı evvelce böyle işler oluyordu. Peygamber geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da oluyordu ya, sahabeye diyordu. Mevla senden bahsetti, sana şu haberi gönderdi. Geçen anlattım Übey ibn Kâb'a radıyallahu anh. Efendimizin Allah'ın selamını getirdiği ve işte lem yekûnillezîne keferû suresini sana okumamı emretti buyurduğunu anlattık. Dedi benim Allah adımı mı verdi? Evet adını verdi deyince nasıl ağlamıştı Übey ibn Kâb, Reisül Kurra radıyallahu teala. Peygambere vahyediyor ki şu kuluna bildir, 3 tane dua anında kabul. Dua kabul de anında kabul de ayrı bir meseledir. Şimdi burada da anında kabul demiyor bak. 24 tane kabul dua var. Bu anındası ayrı bir şey. O anda çıkacak. O da geldi ona söyledi. Dedi ki bu sırdır. Allah'ın sırrıdır. 3 tane makbul dua verilmiş. Anında kabul olacak. Duruma göre harcarsın. Tefsirde geçiyor bu, Ruhul Beyan tefsirinde. Peki dedi ama işte bu kadın da merak etti. Peygamber niye geldi eve? Efendim sana ne dedi? Bilmem ne, hanımlar böyle meraklı. O da sır diye, ya mühim değil. İşte bana bir müjde getir, şudur budur. O deşiyor, deşiyor, deşiyor. Ya dedirtmeden durmadı yani. En sonunda dedi ya 3 tane dua var anında kabul işte bana böyle bir müjde geldi. Ya öyle mi? Üçünü de kendin hakkında mı kullanmayı düşünüyorsun dedi. Dedi ne yapacağım dedi. Ne bileyim ben daha karar vermedim. Başımıza bir darlık, belki bir sıkıntı gelir. Önümüzde dünya var, ahiret var. Bir duamızı kullanırız yani. Şu anda acil bir durum yok. Dedi ki sen dedi herhal bunu üçünü de kendine kullanacaksın. Benim sende bu kadar hakkım var, bu kadar hizmetim var, bu kadar senelik hanımınım olacak işte. Bir duayı da bana dedi şey et ya. Ne olur dedi, bu kadar cimri olma. Olsun dedi bari. Tamam bu tamamen peşin kullanmak istiyor. Ne istiyorsun dedi. Yahu dedi çirkin yaşlanıyoruz dedi. Derilerin büzüştü, oraların buruştu. Yani çok güzel olsan bu sana da yarar dedi yani. Adam da dedi doğru dedi, bana da yarar dedi. Bir dua et, ya Rabbim dünyanın en güzel kadını yap. Allah'ın işi bu, anında yapar. Öyle kuaförlere gitmeye lüzum yok. Dua tuttuktan sonra çok güzel olursun. Bana diyorlar, senin diyorlar kaşların şöyle, derin böyle, beni inceliyorlar. Diyorlar kaşını aldırıyor musun? Uyduruyorlar. Ya neyi mi aldıracağım? Senin derin niye böyle beyaz? Sen kaç yaşındasın? Şusun busun. Ya mübarek adam. Ben gece teheccüd namazı pek kılamıyorum. Ama eğer siz istiyorsanız yüzünüz güzel olsun, ben size hadisten rivayet ediyorum. Men kesure salatu bileyl. Bak ekonomiye büyük katkım olacak. Dünya kadar boyalara, fırçalara para veriyorsunuz. Kimin diyor gece namazı çok olursa hasune vecu bin nehar. Gündüz yüzü güzel olur. Formülü bu. Efendim gece namazı kıl, teheccüd kıl, 10 rekat. Efendim secdelerde dur. Sübhane Rabbel Ala bir 20 kere 33 kere söyle. 21 tek sayı üzere falan. Sabah gündüz bakan ne oldu sana ya? Cilt bakımı mı yaptırdın diyecek. Görürsün.
Hayır, bunlar denenmiş şeylerdi. Bir Hurşit Efendi vardı, Allah rahmet eylesin. Hiç teheccüd kaçırmazdı. 70-80 yaşında adam bir yüz vardı onda, böyle parıl parıl parlardı. E niye gece namazı kılıyordu adam? İnanarak amel edenler bunları görür. Ama hoca efendi o iş çok uzak. Biz 5 vakiti kılmıyoruz. Yüzümüz güzel olsun diye teheccüd mü kılacağız? En iyisi biz yine kuaförlere devam edelim. Sen bilirsin. Beni alakadar eden bir şey yok. Ama ve lakin efendim kadın birden Allah kadir. İşte güzel etti onu. Duası kabul oldu. Kadın çok güzelleşince bir gün, iki gün, üç gün falan. Ama bu güzellik başa bela. Çok güzel. Bu sefer adama demeye başladı ki ben yani sana mı layıkım? Ben krallara layıkım. Şimdi dünyada beni kim görse ne verir beni almak için? Sen de kıymetimi bilmiyorsun. Hala ev temizliyorum. Hala şurayı süpürüyorum. Buna süpürüyorum. Adamı ikide bir laf sokuyor, laf sokuyor, laf. Sinirlendirdi adamı ya. Bir de ben ona gitsem, buna gitsem deyince adam hepten kafası bozuldu. Ya Rabbi bunu en çirkin kadına çevirdi. Ya maymuna döndü bir anda ya. Öyle bir vaziyet oldu ki çocukların anası, evin karısı, baksan bakılmıyor, tutsan tutulmuyor, atsan atılmıyor. Adam ya Rabbi bunu eski haline çevir dedi. 3 dua bir karıya gitti. Bak 3 dua karıya gitti. Adam da elini açtı boş havaya. E niye? Yahu sen bu 3 duayla Allah'ın cemalini isteyebilirdin. Rızasını isteyebilirdin. Garanti cennet isteyebilirdin. Yani o kadar makbul dualar belki efendim anında her şey görüntü olacak. Kalktı gitti işte. İşte böyle mesele. Onun için şimdi adama desen ki sana makbul bir dua Allah verdi. Anında kabul. Hemen bana bir Mercedes. Ya ucuza gittim be kardeşim ya. Öbürünün çocuğu olmuyor. Uşak isterim, kuşak isterim. Öbürü bir şey olmuyor. Ya şu olsun da ne olursa olsun. Olmaz. Allah'ın rızası nasip olsun kardeş. Allah senden razı olsun. Bir şey lazım değil. Cennette, huride, köşkte, sarayda istemesen de olur. Rıza iste. Ha bir dua verdiler, rıza iste.